Erdoğan'ın söylemiyle başlayalım çünkü bence hakikaten hani belki de bu yılların değerlendirildiğinde ileride tarihe kalacak cümlelerden biri "Türkiye Türkiye'den büyüktür" cümlesi 782 bin metrekareye sığmayacağını ifade ediyor Erdoğan. Libya'da, Somali'de, Suriye'de ne işi var diyenler misyonumuzu anlayamazlar diyor ve mukadderattan kaçılmaz diyor. Açıkça bir Osmanlı, Neo Osmanlı söylemini artık dile getirdiğini açıkça görüyoruz Erdoğan'ın. Ne diyorsun? <clears throat>
Yani söylediğin tam olarak doğru. Şunu söyleyebilirim. Yani hala uluslararası sistemin belirlediği hukuk düzeninde yaşıyoruz. Yani herkesin sınırları, haritaları belli. Ama Erdoğan kafasına koyduğu ya da saray rejimi kafasına koyduğu o ümmetçilik, Neo-Osmanlı fikriyatı ve bunu da ihvancılıkla ortaya sunmaktan geri durmayacak. Anladığımız bu. Ben en başından beri bunun çok tehlikeli bir oyun olduğunu ifade ediyorum. Birkaç açıdan tehlikeli bir oyun. Bir kere yani hani buradan çok büyük hamaset, çok büyük bir vaat var ama öncelikli olarak Türkiye içerisinde yurttaşın ekonomik olarak durumuna bakmak gerekiyor. Yani büyük devlet olmak ya da işte emperyalist devlet olmak bir tarafıyla, yani kafalarındaki emperyalist devlet olmak bir tarafıyla ülkenin içerisindeki refah duygusuyla da açıklanır. Yani öyle kuru soğan alamayacak bir yurttaş profili ortaya koyup dışarıda da yani Türkiye Türkiye'ye sığmıyor, Türkiye Türkiye'den büyüktür ifadelerinin çok bir karşılığı yok. Ama bunu tabii çok seven, çok hoş karşılayan bir kitle var. Ve bu kitlenin de bugünlerde yine kemikleştirildiğini görüyoruz. Ama 20. yüzyılda bu oyunu oynamak tehlikeli bir şey. Bir tarafıyla arka planda geçtiğimiz yıllarda bildiğimiz Irak ya da Saddamlaşma örneği de gözümüzün önünde duruyor. O nedenlerden ötürüdür ki herkes için bu böyle çok büyük zafer gibi sunulan Şam'da devam eden oyunun ileriki vadede ne Türkiye Cumhuriyeti'ne ne yurttaşa ne de yöneticilere hayrı olacağını düşünmüyorum ben. Çok dolu bir söylem olmadığını görüyoruz ama hani Türkiye'nin arka tarafta neler yapmak istediği de net olarak anlaşılıyor elbette. Suriye'de dün Hakan Fidan'la Jolani'nin ortak basın toplantısında 27 dakika süren bunların başlıklarını da verdi aslında Hakan Fidan ve Erdoğan da bugün kısmen de olsa bu konuya değindi. Ancak şunu da ifade edip sözü sana bırakayım. Burada bir Kürt bölgesine saldırı da her an olacak gibi görünüyor Suriye.
Ona gelelim, geleceğiz ama bu Türkiye Türkiye'den büyüktür. Bir tür aslında Trump'ın Türkiye Suriye'ye çöktü ifadesinin üstüne geldi. Yani tam ifade ettiği şey belki de Erdoğan'ın ağzından da dile getirilmiş oldu. Yani bir şekilde HTŞ aracılığıyla Türkiye Suriye'ye çöktü ifadesini Trump'tan duyduk. Türkiye'de biraz övgü gibi algılandı o konuşma ama aslında söylediği şey tam da buydu. Yani Türkiye'nin burada bir takım emperyal hayalleri var ve Suriye'de bunu yaptığı Amerikan başkanının ağzından duyduk biz. Hani hiç kimsenin toprağında gözümüz yoktu değil mi? Bunca söylem aslında uzun zamandır buydu. Türkiye'nin geleneksel politikası da buydu. Ama birden şimdi kabımıza sığmaz olduk. O metrekare, kilometre kareler bize yetmez oldu. İçimizdeki o şey emperyal ruh uyandı ve emperyal ruhu zamanında dile getiren Davutoğlu'nun bile iştahı kabardı. Birden Davutoğlu'nu da biz birden AKP saflarına yakınlaşır gibi demeçler verirken gördük. Belli ki orada da bir hareketlenme, bir iştah hali ortaya çıkmış durumda.